Şeyler geliyor, ne gelsin?
Her şarkısını severim aşağı yukarı. Hepsi güzel onların.
Mesela aklınıza gelen var mı şimdi bir şarkısı?
Şey var işte, bu seni seviyorum haberin olsun. Canımı, ömrümü, hayatımı.
Seve seve her şeyimi.
Kendi gibi, kimse gibi değil, özenti değil. Farklı olmaya da çalışmıyor, zaten farklı. Bence bu ülkenin de böyle sanatçılara ihtiyacı var.
Tüm şarkılarını seviyorum. Son derece yaratıcı. Zaten normal insan o kadar olmaz.
Türkiye'nin yıldızı Yıldız Tilbe.
Benim lakabım Yıldız zaten.
Oynat, kiminle dans ediyorsun?
Standartların üstünde.
Bir numaradır.
Seviyorum yani Yıldız Tilbe'yi.
Çok çılgın ve çok doğal.
Ne yapsam ayrılamam senden asla.
Hafife alma, aşk vurur insana.
Bu kadar kolay sanma delikanlı.
Ben bazen banyoda bağıra bağıra söylerim.
Hangi şarkısını söylüyorsun?
Delikanlı.
Uzun yıllardır zaten piyasada olan, birçok bestesi olan gerçekten süper bir sanatçı. Yani severek dinlediğimiz. Günü gelir sen de benden çık.
Güzel elbiseleri
giyip kuşanacağım. Senin önünden geçip sana bakmayacağım.
Yürü anca gidersin.
Yani gördüğün gibi sokak senden bahsederken zaten senin bir uzaylı olduğunu söylüyor. Başka bir dünyadan olduğunu. Ne kadar güzel, ne kadar hoş şeyler söylediler. Zaten oradaki bir cümle çok hoşuma gitti. Onun dedi farklı olmasına gerek yok. Zaten varoluşu farklı dedi. Farklı olmak çok nasıl bir duygu sence? Yani herkesin seni farklı görmesi nasıl bir duygu?
Bence aslında herkes birbirinden çok farklı. Herkes, bütün insanlar. Fakat ortak bir davranış biçimi var ya, ortak bir konuşma biçimi tespit edilen. Herkes ona uyum sağladığı için farklılıklarımız geride kalıyor. Bütün insanların. Ama bizler yaptığımız işten dolayı, nasıl diyeyim, bence sanat ve müzik dünyada yapılan işlerin hepsinin en üstünde. Çünkü orada özgürsün, istediğin gibisin. Oysa başka işlerde işin istediği gibisin. Ama bizim işimizde öyle değil.
Şimdi
yani olmayacak şeyleri yapabiliyorsun. Dil çıkarabiliyorsun sahnede. Bu tuhaf gelmiyor. Oysa normalde tuhaf değil mi?
Evet.
Ya da sahnede çılgınca dans edebiliyorsun normalde.
Orası senin alanın zaten.
İşte öyle. O yüzden aslında herkes farklı ama herkes şarkıcı değil.
Yani herkes şarkıcı olsa o zaman onların da farklılıklarını görebilirdik. Kim bilir herkesin içinde neler gizli, ne değişiklikler var. Birçok insan gösteremeden çekip gidiyor bu dünyadan.
Ama gördün mü sokaktaki gençler senin danslarını yapıyorlar. Yani sen böyle bir kendine özgü bir dans üretmişsin.
Eğlenmek için.
Evet eğleniyorlar ama herkes, hatta şurada arkadaşlarımız var.
Eğlenmek için, evet.
Gördüğün gibi folklorik kıyafetler giymişler. Az önce görseydin senin hareketlerin aynısını yapıyorlar ama bir telefon bağlantımız. Alo.
Alo, iyi akşamlar abicim.
Abicim demesinden belli Berkay bu.
Abicim çok seviyorum. Böyle muhteşem muhteşem bir şeye vesile oluyorsunuz. Ben evladımıza yardım yapmak için şu an hattayım ama müzik kariyerimde, yolculuğumda benim için çok ama çok önemli Yıldız Tilbe de orada. Onu o kadar çok seviyorum ki anlatamam.
Sağ ol Berkaycığım, hoş geldin canım. Teşekkür ederim.
Yani çok seviyorum onu.
Berkay hoş geldin, çok teşekkür ederiz.
Hoş bulduk. Benim için çok kıymetlisin. Yani aşırı kıymetlisin.
Sağ ol hayatım.
Allah ömrün uzasın diye dua ettiğim hanımefendilerden birisin. Her gün bunu söylüyorum.
Çok teşekkür ederim canımsın.
Seni çok seviyorum. Haluk abicim sana da böyle güzel şeylere vesile olduğun için ve bize yardımcı olduğun için sonsuz teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Ama seni çok özledim. Ayrıca doğum günün olduğunu da öğrendim. Hem Ediz'in doğum gününü kutluyorum buradan. Hem de senin doğum gününü kutluyorum abicim.
Çok sağ ol, çok sağ ol Cansın.
Ben gerekli bağışı
Bir gün sen de gel buraya Berkay.
şeref diyorum. Ben Haluk abiyle görüşüyoruz da benim kıymetli bir abim zaten.
Bekliyorum hepinizi bekliyorum. Ben bütün sanat dünyasını, bütün müzisyen kardeşlerimi bu dayanışmaya bekliyorum.
Abicim seve seve.
Sağ olsun Yıldız ilk haftadan beri aradık sağ olsun.
Seve seve.
İkinci hafta doluydu. Üçüncü ancak boşluğunu yakaladık da Yıldız zaten söz verdiği gibi geldi. Hepinizi bekliyoruz programa Berkaycığım.
Ben de 3 gündür konserdeydim. Bugün sizi izliyorum. Aşırı da keyif alıyorum. O kadar güzel şeylere vesile oluyorsunuz ki. Özellikle sen abi çok önemli şeyler yapıyorsun. O kadar imreniyoruz ki. O kadar güzel ki. Umarım senin çeyreğin kadar bir şeyler yapabiliyorsak ne mutlu bize.
Cansın.
Ben bir şey daha söylemek istiyorum.
Tabii.
Ben gerekli bağışımı yapacağım. Muhakkak ama yanımda şimdi Marmaris Belediye Başkanı da şu an benimle birlikte ve kendisi de bir telefonu almak ister.
Tabii tabii tabii.
O da bir veriyorum, öpüyorum.
Başkanımızı alalım tabii ki. Eyvallah.
Kapatmadan yine söyleyeceklerim olacak.
Alo.
Başkanım sevgiler saygılar.
Sevgiler saygılar cidden değerli Haluk Levent, sevgili Yıldız Tilbe. Çok güzel bir yayın gerçekleştiriyorsunuz. Çok anlamlı.
Hoş geldiniz.
Bu arada ben sevgili Haluk Levent'e tekrar teşekkür etmek istiyorum. Hakikaten birlikte güzel işlere, özellikle yaşadığımız yangın felaketinden sonra güzel işlere birlikte imza atıyoruz.
Evet, bizler ahbaplarla Marmaris Belediyesi bir işbirliği yaptık ve bayağı da destek olduğumuzu düşünüyorum ahbapların. Aslında ahbaplar destek olmuyor.
Allah razı olsun hepimizden.
Ahbaplara bağış yapan karşımdaki izleyiciler oluyor. Onlar al bunu diyorlar, gerekli yerlere ulaştır diyorlar. Biz de bu yangın afet bölgelerindeki bir yerlerden bir tanesi olan, çok da ağır yara almış olan Marmaris'e gittik. Birçok şey de yaptık. Sürpriz oldu başkanım. Sürpriz oldu.
Evet, çok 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 teşekkür ederim. Hakikaten sürpriz oldu. Sağ olsun Berkay dostumuzla birlikteydik bugün. Tesadüf oldu. Bu arada ben de İrem Nur bebeğimize, evladımıza ben de kendi adıma gerekli destekleri yapacağım.
Eyvallah başkanım. Çok sağ olun. Bu akşam İrem Nur için çalışıyoruz. Çok teşekkür ediyorum size de başkanım.
Evet.
Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Berkay'a veriyorum.
Evet.
Tekrar teşekkür ediyoruz abicim böyle şeylere vesile olduğunuz için. Sizi zaten hayranlık seviyemi biliyorsun abi.
Eyvallah.
Seni bunu 200 kere falan anlatmışımdır sana.
Sağ olasın Berkay'cığım. Çok teşekkür ediyorum.
Yıldız ise dediğim gibi benim bu yürüdüğüm yolda ilk adımladığım, böyle ilk adımlarımda yanımda olan kişiydi. Ben de yeri çok ışıklıdır, çok kıymetlidir. İkinizi de çok seviyorum. Harika bir program, çok eğlenceli.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olasın.
Harika harika şarkılarınızı dinliyoruz. Yaptığınız muhteşem iyilikleri de evden seyrediyoruz. Biz de kendi üstümüze ne düşüyorsa her zaman bir telefonda yanındayız abicim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ ol. Çok teşekkürler Berkay'cığım.
Öpüyorum.
Sağ olasın.
Kolay gelsin.
Benim oğlum otizmli. Bunu her yerde dile getirmek zorundayım.
Otizmli oğlu yüzünden evinden çıkarılacağını söyleyen Melahat Aydın sıcak bir yuvaya kavuşabilecek mi?
Roşat'ın bir odası olsun istiyorum. Onu da rahat edebileceği, benim de psikolojik olarak rahat edebileceğim.
Birazdan canlı yayında.